Bugün sizlerle beraber Konuşan Tom altın peşindeyi oynayacağız. Evet, hazırsanız başlayalım bakalım ne kadar ya ne zaman yanacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet. Başladık. Şöyle. Şu an iyi miyim arkadaşlar? İyi gidiyorsam şuradan hemen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Altını alamadım ama. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Aa. Ay burada birazcık oynamak zor ya. Wow. Oo, kas kaldık şimdi. Yine de ben çarpmayayım arkadaşlar. Heh, çarptım. Oh. İyi miydim yoruma.